Gördüğünüz gibi araba oyunun en hızlı arabalarından olabilir ama tek bir sıkıntısı var. Bu sıkıntı neden böyle? Herkese selamlar dostlar. Bugün sizlerle beraber GTA 5 Online'da en hızlı elektrikli arabayı göstereceğim. Oyunun en hızlı elektrikli arabasını göstermeden önce arkadaşlar biz her gece 22.00'da canlı yayın alıyoruz. Twitch üzerinden katılmak isterseniz aşağıdan linkten katılabilirsiniz. Açıklama kısmında linki var arkadaşlar, bilginiz olsun. Hemen şimdi sizlerle beraber dediğim gibi arabanın yanına şimdi gidiyoruz arkadaşlar. Çötelim. Evet, arabamızı modifiye yapacağız. Nasıl bir araba olduğunu da size göstereceğiz. Şu anda araba indirimde arkadaşlar. Eğer almak isterseniz kesinlikle almalısınız. Arabanın indirimde olup olmadığını size de göstereceğim. Zaten ben bunu indirim zamanında çekiyorum çünkü arabanın fiyatı bayağı yüksek olduğu için satın alamadık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi araba bu elektrikli kendisi de ve elektrikli olduğu halde de araba gerçekten çok hızlı. Birazdan modifiyesini yapacağız. Nasıl bir modifiye sahip olacağını ben de tahmin edemiyorum bile. Şimdi arabayı size böyle bir fiyat kısmını böyle bir gösterelim hemen. Buraya bir girelim. Durun bakalım, giremedik. Evet, şuraya girelim arkadaşlar. Şu anda arabamız şu anda indirimde burada. Eğer almak isterseniz şimdiden alabilirsiniz kardeşlerim. Hemen arabamız neredeymiş? Bakın şurada fiyatı normalde işte 1.695.000'e düşmüş. 2.825.000 fiyatı. Eğer almak isterseniz alabilirsiniz. Hemen şimdi aracımıza bir binelim. Ne yapıyor lan? Kendi kendine bir şeyler yapıyor. Aracımıza bir binelim abiler. Böyle de aracı sürebiliyoruz yani. Belirli bir süre sonra zaten araba kapanıyor. Arabamız bu halde bile 140 basıyor. Eğer modifiyesini yaparsak belki 150-160'ları görür diye düşünüyorum. Hala modifiyesini yapamadık. Araba çok dönmüyor. Yani iyi bir dönüşü yok. Döndüremiyorsunuz ama belki modifiyesini yaptıktan sonra iyi bir dönüş olur. Arabanın dönüşlerde biraz sıkıntı var ama GTA'nın en hızlı arabalarından, yarış arabalarından bir tanesi diyebiliriz tabii ki kendisine. Yoksa hızlı olmasaydı zaten ben hızlı olmadığını söylerdim arkadaşlar. Ama araba maalesef hızlı, gördüğünüz gibi arkadaşlar jantları yanıyor böyle. <laughs> Hemen şöyle bir modifiye kısmına bir götürelim. Pegassi Tezeract mıdır, Tezeract mıdır, öyle bir şey. Hemen şimdi şuraya aldık modifiyesini, şurada yapalım. Burada bir modifiye yaptık. Bunu yaptık. Hızlı bir şekilde yapacağız kardeşlerim. Hiç merak etmeyin. Bunu da yaptık. Arkasını siyah yapalım tabii, güzel olur. Bakın arkadaşlar, isterseniz burada camını dümdüz yapabilirsiniz. İsterseniz bunları ekleyebilirsiniz ama camını dümdüz ben tercih ediyorum. Zaten onlar önünde var olduğunu içindeymiş yani sanki şu içindeymiş gibi, yani isterseniz dışına da çıkartabiliyorsunuz yani. Onları söktük diye onlar yok diye bir şey değil. Onlar da var artık orada kendileri. Ama görmüyoruz. Camın altında görünüyor.
Hemen şöyle kırmızı yapalım onu. Rengi kırmızı olacak arkadaşlar. Belki farklı çeşitte olabilir mi bakalım. Şöyle de var ama bakın arkadaşlar şunu söyleyeyim size. Arabanın dönüşü kötü. Onu söyleyeyim size. Sanki altında bir bez varmış gibi dönmüyor. Yani zor dönüyor. Onu da ben şimdiden kardeşlerime söyleyeyim yani. Niye söylemedin demeyin. Sanki altında bir bez varmış gibi döndüremiyorsunuz arabayı. Zar zor döndürebiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Ben döndüremedim arabayı. Hemen şöyle bir bakalım. Şunu alabilirim. Jantlar dediğim gibi yakabilirsiniz, parlatabilirsiniz. Hafif açtık. Uy, güzel olmadı tekrar. Tamam. Oğlum bro mu yaptı lan? Silah yok muydu abi? Tamam. Oo. Böyle de yapabiliriz, şöyle de yapabiliriz, şöyle de yapabiliriz. Ama şöyle ben tercih edeceğim. Hemen teker jantları böyle kalabilir. Yoksa jantların şeyini yakabiliriz. Güzel olmaz. Karartmayalım abi. Şöyle hafif bir karartma güzel olur. Ama jantlarda patlamayan tekerlek ekleyebiliyorsak onu ekleyelim diyecektim. Evet, ekleyebiliyoruz. Biraz belki arabayı yavaşlatabilir o patlayan tekerlekleri eklediğimiz için olabilir o. Bilginiz olsun. Şimdi biraz sürüşünü yapalım. Dönüşleri dediğim gibi zor dönüyor. Şimdi dönüşlerini deneyeceğiz. İnşallah dönüşleri tahmin ettiğimiz gibi zor değildir. Hemen şu G tuşuna basacağız. G tuşuna basmayalım abi. Abi. Şuradan içeriye koyacağız arkadaşlar. İçeride bir dönüşünü bakacağız. Eğer dönüşü gerçekten sıkıntılıysa bu araba çöp. Ama hız olarak araba güzel yani. Hız olarak araba bayağı hızlı gidiyor. Ama dönüşlerinde sıkıntı varsa bilmiyorum yani. Neden dönüşü neden sıkıntılı yapmışlar onu da çözemedim. Evet, arabanın dönüşünde harbiden sıkıntı var abi. Bak döndürdüğün zaman zor dönüyor. Neyse biraz düzelmiş gibi. Biraz düzelme var. Bakın. Zor dönüyor. Ama olsun, biraz düzelmiş sanki. Çarptı çarptı çarptı. Abi çarpar. Dönmüyor ki araba. Dönmüyor. Dönse çarpmaz ama dönmüyor. Araba zor dönüyor arkadaşlar. Birazdan dışarı çıkartırız zaten. Sıkmayın canınızı. Hemen dediğim gibi kaç basıyormuş? 160'lara çıkıyor araba. 160'lara çıkıyor. Bu 160 mı? Evet, 150-160'lara çıkıyor araba. Zaten direkt gaza bastığınız zaman araba yüksecek bakın.
Buraya ya izin versem uçacak yani araba. Artık pis çarpıyor. Dönmüyor, dönmüyor. Pis çarpıyor artık. Neyse. Bunu döndürebileceğimiz en az dışarı var. Dışarıda yapabiliriz. Başka yerde yapamayız. Araba dediğim gibi hiç dönmüyor. Sıkıntı var arabanın dönmelerinde. Böyle dışarı çıkartalım arabamızı. Ya araba hızlı ama araba sıkıntılı baba. Ya çok hızlı ama neden böyle ben de çözemedim ama böyle olmaması lazımdı. Bakın araba çok hızlı basıyor şu anda. Kaça çıkacak bilmiyorum. Abi dediğim gibi 140'lara kadar çıkıyor. Araba gayet hızlı. Bayağı da muhteşem gidiyor araba ama neden böyle? Hani çözemedim yani. Dönmeleri sıkıntılı yani altında sanki bir şeyler varmış gibi dönmüyor, zor dönüyor. Mesela orada başka bir araba olsaydı çoktan dönüş yapmıştı ama mecbur uzun dönüş yaptık arabayla. Araba sıkıntılı. Motoru güçlü ama arabanın bayağı güzel gidiyor bakın. Üf. Şöyle içten bir bakalım. Basacağız. Mecbur aradan girecektik ama giremedik abi. Allah belasını versin ya. Vallahi Allah belasını versin, olmuyor. Araba hem geniş hem aralardan sokamıyorsun. Hem de dediğim gibi arkadaşlar dönmüyor araba. Çok zor dönüyor. Araba hızlı, evet. Bayağı da hızlı, gördüğünüz gibi hızlı gidiyor. Ama dediğim gibi araba dönmüyor. Dönmemekle ısrar ediyor. Dönmemek için ısrar ediyor arkadaşlar. Yani dönüş yaptığınız zaman sıkıntı yaratıyor size. Evet, araba 140'ı görmüş. Bak oradan girecektim, bırakmadı. Bak zar zor girdim buraya. Gördüğünüz gibi. Yan yola girecektim, bırakmadı. Neden böyle bilmiyorum valla. Çözemedim yani. GTA 5 bunu iyi yaratamamış mı, yaratıcısı mı iyi değildi bilmiyorum yani. Baya sinirlerim gerildi. Bilmiyorum.
Arabayı denedik ama neden böyle? Onu çözmeye çalıştık. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi araba oyunun en hızlı arabalarından olabilir ama tek bir sıkıntısı var. Bu sıkıntı neden böyle halen çözemedim. Dönüş yapmıyor, yapamıyor. Yani dönüş yaptırmaya çalışıyorum. Araba hiçbir şekilde dönüş yapmıyor arkadaşlar. Yani sanki altında bir bez varmış gibi. Yani böyle hani kaydırmaya çalışıyorum veya sağ sol yapmaya çalışıyorum. Onu yapmaya çalışıyorum. Araba hiçbir şekilde dönmüyor arkadaşlar. Araba hızlı olabilir ama kesinlikle almaya değer mi değmez mi akıllarda soru işareti bırakıyor maalesef. Kendisi, bilginiz olsun. Eğer almak isterseniz hani size önermem illaki alın alın diye. Eğer çarkta gelirse alabilirsiniz. Yani çıkartabilirsiniz çarkta. Eğer çarkta gelmezse bence hiç değmez. Çünkü neden değmez? Araba hızlı ama dönüşlerde çok sıkıntı bir şekilde dönüyor. Yani zaten araba dönmüyorsa o araba hızlı da olsun ya da paşa da olsun gene almam arkadaşlar. Ben kendi fikrimi söylüyorum, bilginiz olsun. Haydi hoşça kalın. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, akşam canlı yayınlara gelmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.